7 canımızı kaybettik burada. Ailelerin yanındayız. Ailelerin de bir parçasıyız aynı zamanda. Bir kastla, bilerek yapılan bir cinayetle karşı karşıyayız. Böyle algılıyoruz. Kimse ihmal, taksir, başka mevzuların arkasına sığınmasın. Bilinmiş, saklanmış, organize edilmiş, denetlemeden kaçırılmış, denetlemeyle anlaşılmış, böyle yürüyen bir dosya bu dosya. Buraya kadar gelen bir bilerek yapılan, insan hayatını hiçe sayan, insan hayatını almak üzere kurulan bir üretim biçimi bu. Bizim 7 canımızı kaybettik burada biz. Daha önce de bu fabrikada canlarını kaybedenler, yaralananlar var. Onlarla da birlikteyiz. Onlarla da birlikte bir daha olmasın diye de kendi canımızın hesabını da sormaya geldik. Bu davanın, coşkunların, böyle üretim yapan işverenlerin peşini bırakmayacağız. Biz işçi arkadaşlarımızla ve ailelerimizle birlikte sonuna kadar iş cinayetlerinin, iş cinayetinde hayatını kaybedenlerin yanındayız. Bunların hesabının sorulması için hep birlikte mücadele ediyoruz. Asla vazgeçmeyeceğiz.
Bir de ben şunu söyleyeceğim. Bu taksir maksir değil. Bu planlayarak adam öldürme.